Soru 29. Burada üçlü bir mesh analiz yapacağız arkadaşlar. Üçlü mesh analizin ikili mesh'le herhangi bir farkı yok. Yani göz akımları yöntemiyle herhangi bir fark yok. Şunlara hemen isimlerini verelim. Ben de şunların karmaşık sayıdaki empedans değerlerini buldum. Bu arada bir de onlarla zaman kaybetmeyelim. Diğer videolarda nasıl bulunduğunu anlattım zaten. Burada I3 görünüyor değil mi? Görünüyor. Şimdi sıkıntı şöyle. Şimdi ben bunların cevaplarını dahil yazmayacağım. Çünkü arkadaşlar bunlar genelde sınavlarda sorulmaz. Sınavlarda denklemi sorulur. Yani der ki bana Mesh 1'i, Mesh 2'yi, Mesh 3'ün denklemini yaz, bırak derler. Bu yeterli mi? Evet yeterli. Zaten bunu sonucunu bulamazsınız. Bu kadar karmaşık sayılı bir yapıyı işlemle yapabileceğinizi sanmıyorum. MATLAB'la yapılıyor. MATLAB'da da genelde hocalar gene istemiyor. Çünkü bilgisayar kullanımı yasak. Her neyse çok uzatmadan soruya geçelim. Ne diyorduk arkadaşlar? Buradan başladığımızda şöyle gidecek değil mi? Eksiden başlayacağız bu yüzden de. Şu neymiş? VS1 120 VM değeri, daha sonra 90 derece. Şöyle biraz ufak, ufak yazayım. Mesh 1. Zaten size ekran tam şey olacağı için göreceksiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi eksi 120 pol cinsinden yazalım. 90 derece. İstersen bunu da çevir. Zaten çevirirsin muhtemelen. Daha sonra artı ben direkt yazdım. 20 ohm. 20 ohm'un herhangi nereden akım alıyor? Sadece I1 etkiliyor değil mi? O yüzden 20 I1 dedik. Buraya kadar güzel. Daha sonra I1'e göre aldığım için 30 300 milihenry hem I1'den hem de I2'den etkileniyor ya. O yüzden artı dedim. Parantez açtım. I1'e göre aldığım için I1 eksi I2 çarpı 30J. Başka var mı? Başka yok. Şimdi Mesh 2'ye geçelim. Hepsinin rengini de farklı tutalım. Kafanız karışmasın. Mesh 2. Burada herhangi bir gerilim kaynağı var mı? Yok. Aynı şekilde I2'ye göre aldığımız için de direkt ona göre yazalım. Paranteze alalım. I2 eksi I1. Ne var arkadaşlar burada? 30J var değil mi? Çarpıyoruz. Bunların hepsi çarpıldığında ne oluyordu? I ile empedansı yani direnci çarptığınızda ne olur? Gerilim olur. Hepsinin gerilim şey olacak. Ha, bu arada şunu unuttum. Bunlar sıfır eşitlenecek. Tüm denklemler. 30J. Daha sonra buradan başlayalım.
Artı neymiş? 40 J. Bunun akımı ne arkadaşlar? Sadece I2'den etkileniyor değil mi? I1 ile veya I3 ile bağlantısı yok. O yüzden J, I2. Hatta bunu parantez içinde yazın. Kafanız karışmasın. Aynen. Daha sonra baktık. Bir de şu var. Yani kapasitör değeri var. Bu sefer de hala biz I2'ye göre alıyoruz. Üçlü olayın tek farkı bu. Bir sağdan bir soldan vesaire takılıyorsunuz. O yüzden bir kafanız karışabilir ama hiçbir farkı yok. O yüzden de çok kolay. Daha sonra 50 mikrofaradın şey neymiş? Eksi 200J. Başka var mı? Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Başka da bir şey yok. Eşittir 0. Renk değiştirelim hemen. Ne olsun bu da? Siyah olsun. Mesh 3. Şimdi Mesh 3'te buradan başlayalım isterseniz. Soldan sırayla başlayalım. Bu sefer de I3'ten çıkartıyoruz arkadaşlar diğer akımları. Çünkü I3'e göre alıyoruz. I3 eksi sonunda I2 var. Yani bunu alacak değiliz. Bununla herhangi bir bağlantısı yok çünkü. İkisinin de yani şu eksi 200J'nin etkilendiği akımlar ne? I2 ve I3. O yüzden böyle yaptık. Daha sonra eksi 200J. Daha sonra buraya aldık. Sıra burada. Bu hangi akımdan etkileniyor? Sadece I3'ten etkileniyor. Artı dedik. Şöyle parantez içinde alalım. Kafanız karışmasın. I3. Daha sonra burada bir de sağ tarafta ne var? 10 ohm var. 10 da yazacağız tabii ki de. 10 I3. Tamam mı? J değil. Normal direnç değeri. Daha sonra 0 eşitliyoruz. Buradan ne istediyse eğer MATLAB kullanacaksınız bunları tekrar matrise dökmeniz gerekiyor. O da tabii ben daha böyle bir soru görmedim açıkçası. Çünkü bu 15-20 dakikada çözülebilecek bir soru tarzı değil. Bu yaklaşık 6-7 saatte falan çözülür. Onu da söyleyeyim yani. Kolay bir soru türü değil. DC'de çalışsaydık evet kolay. Karmaşık sayılarla uğraşmıyorsunuz. Direkt değerler çıkıyor ama karmaşık sayılarla uğraştığınız için değerler böyle kolaylıkla çıkmıyor. Sürekli bilinmeyen bilinmeyen diye diye bayağı bir uzuyor işlemler.
Soru 30. Mesh yöntemini kullanaraktan I0'ı bulun demiş bu soruda. Şimdi diğer sorularda da bahsettim ya, şöyle akım şeylerini atıyoruz diye. Şu anda atalım. Bu da I3 olsun. Yani istediğinizi verebilirsiniz. Sırayla gidiyorum. Bu da I4 olsun. Bildiğiniz gibi aynı şekilde yapacağım. Fakat şurada bir süper beşlik bir durum var. Ne diyecek olursanız, önce şunu bir çizeyim. Burada akım kaynağı olduğu için denklemde I3 ve I4'ü aynı anda yazmam gerekiyor. Nasıl yazacağım? Hemen başlayalım. Önce I1'den başlayalım. Mesh 1 diyelim. Mesh 1 dediğimizde A gerilim kaynağı yok. Direkt vermiş zaten. I1 eşittir 2. 2 amper. Eğer yukarıya değil aşağıya baksaydı ters olacağı için eksi 2 amper olacaktı. Başka var mı? Yok. Zaten akım direkt verilmiş. Hani gerilim olsa şununla şununla çarpacağım ama sadece akım verildiği için herhangi bir işlem yapmayacağım. Mesh 2'ye bakalım. Mesh 2'de ne var? Yani I2'ye göre aldığımız için I2'den I1'e çıkartacağız. Bunları biliyorsunuz zaten diğer sorulardan. Daha sonra ne var burada? 2 var. Yazma yazdı. Daha sonra bakıyorsun burada ne var? Şuradaki I2 ile I4'ün arasında bir eksi 4G'lik bir empedans değeri var kapasitörden kaynaklı. Bunun da şeyini yazarsanız I2'ye göre aldığınız için I2 eksi I4 olacak. Çarpı neydi arkadaşlar bu? Eksi 4G. Daha sonra da şu akım dönüyor böyle. Ne var? Artı 10 90 derece volt var arkadaşlar. Daha sonra denklemlerimizi ne yapıyorduk? 0 eşitliyorduk. I3'e bakıyorsunuz. Bir de I4'e bakıyorsunuz. Buna supermesh attık. Ne dedik? İkisini de tek bir denklemde yazıyoruz. I3'ü I1'e göre alacağız. Daha sonra da I4'ü I2'ye göre alacağız ve tek denklemde yazacağız. Renk değiştirelim bunda. İnanın çok zor değil. Yaptığımda anlayacaksınız zaten. Şimdi bakalım şuradan ne var ne yok. Böyle direkt girelim. Ne var burada? I3 çarpı 1. Direkt I3 yazabilir miyiz? Yazarız. Daha sonra burada arkadaşlar I3 eksi I1 yapmam gerekiyor. Çünkü I3'e göre alıyorum. Neymiş arkadaşlar buradaki empedans değeri? 2J.
Bunu da yazdık. Daha sonra başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Akım değerini daha hala almıyorum. Birazdan göstereceğim o akımın nasıl olacağını. Artı dedim. Artık I4'e geçtim. I4'te I2'ye göre alınacağı için parantez aç. I4'ten I2'yi çıkart. Neymiş empedans değeri bunun? Eksi 4J. Daha sonra sağında bir tane direnç var. Bunun empedansı da 1. I4 çarpı 1. Direkt I4 yazabilirim. Daha sonra da bunu 0 eşitledim. Başka yapmam gereken bir şey var mı? Size bir tüyo vereyim. Şimdi buraya iyi dinleyin. Şu an çünkü bu akım kaynağından kaynaklı bir şey var. Bakalım bir fikir sahibi olacak mısınız? Şimdi ben bunu yazdım. Dedim ki I4'ten I3'ü çıkartırsam şuradaki 4 ampere ulaşırım. Ama neye göre yazdım? Bakın şimdi I4'ün şu ok var ya ok. Direkt akımdan şöyle girdiği için ben I4'ten I3'ü çıkartırsam 4'ü bulurum. Eğer akım aşağı girse, yani aşağı doğru baksaydı, bakın lütfen burayı iyi dinleyin. Hani bazı sorularda öyle olabilir çünkü kafanız karışsın diye. Eğer aşağıya doğru olsaydı bu ters olacağı için bunun I3'ün döndüğü yön buna paralel geleceği için I3 eksi I4 4 amper olacaktı. Tamam mı? Şimdi I3 gördüğün yere istersen de I4 gördüğün yere matematiği nasıl yapacağına karışmıyorum. I4 burada nedir? I3 artı 4 değil midir? Şimdi buradaki değeri istersen buraya atabilirsin. Veya <clears throat> I3 eşittir. Bunu buraya attım. Bunu da karşıya attım. Bu da bu aynısı değil midir? I3. Şöyle denklemden. Gidip I3 yerine bunu yazabilirsin. Çünkü I4'ler ile beraber olsun diye tek denkleme düşür. Aynı şekilde burada ne var? I2 var, I1 var. Ha, şurada bak şeyi göstereyim. I1 yerine 2 amper demiştik ya. Bunun yerine gidip de 2'yi yazabilirsin. Şöyle parantez yapalım. I2 kaldı. I1 gitti. Tamam. I2, I4 var. Aynen bu tek denklem. İki bilinmeyen de bulabilirsin. Yani size vereceğim tüyo buydu arkadaşlar. Şunları unutmayın. Yani şuradaki kısım bazı öğrenciler tarafından karıştırılıyor. Buna dikkat etmeniz yeterli. Supermesh dediğiniz şey arkadaşlar bu. Başka da bir şey yok. Çok da zor değil gördüğünüz gibi. Halledersiniz.
Bu arada I0'ın da sonucu bu arkadaşlar. Eğer yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi genelde pek fazla tercih etmiyorlar böyle kompleks rakamları. Fakat bu o kadar da karmaşık değil. İki bilinmeyenle denklem kuracaksınız. Çünkü bunu bulduk ya. 4 tane yok. I3 yerine gidiyorsunuz, burada şey yapıyorsunuz. 2 bilinmeyenli oluyor. Daha sonra matrise döktüğünüzde de bu sonucu bulacaksınız arkadaşlar.